Bilenler eklesin. Bilenler aşağı yorum yapsın. <laughs> Lan yolun ortasında ne var öyle? Hop. Bu tarafa doğru geçiyoruz. İleride de koyuncuklar görüyorum. Bazen bu manyakların köpekleri ta oradan buraya koşuyorlar, biliyor musun? Ödüm götüme karışıyor yani. Hayvan çünkü kontrol edemeyeceği hızla koşuyor. İçimden geçecek yani. Benim onu görüp manevra yapmam lazım. Vallahi en başta yemin ediyorum kö- motora binerken köpeklerden aşırı korkuyordum. Zaten dengesizim, otuz kırkı geçemiyorum. Hani yine korkuyorum tabii de ama o artık şeyi geçtim yani. Çünkü çok fazla olunca üç aşağı beş yukarı ne olacağını biliyorum. O küçükler var bir de böyle tekerin üçte biri kadar. Yemin ediyorum böyle sıcacık oluyordum yani. Ulan diyorum. Sonra onlardan yani öyle korkmayı bıraktım, başka türlü korkuyorsun. Tekerine mekerine dolanır da hayvana zarar verirsin, kendine de zarar verirsin. Büyükler sakat. Ama onlar da psikolojik olarak böyle grupları var. Yani yüzde seksen doksan anlıyorsun hangi hayvanın nereye baktığını. Böyle pusuya yatıyorlar. Köpek önemli detay abi. Yani ama en tehlikelisi dediğim gibi çoban köpeği. Bak Karadeniz'in hepsini gezdik. Yemin ediyorum çok efendi köpekleri. Böyle bir şey olamaz ya. Hayvanlar hiç bizi rahatsız etmedi yani. Huyundan mıdır, suyundan mıdır, nedir? Mesela bizim oralarda Kütahya, Uşak, Afyon hayvanlar rahatsız, gergin, agresif. Böyle zaten akbaş atıyorlar araya. Akbaş yani koyunları ırzı gibi koruyor yani. Hayvan böyle seni öldürür ya. Yani tabii güzel ama işte bir şekilde insanı alıştırman lazım. İnsanı alıştırmazsan o arkadaş böyle beni kurt sanıyor, parçalayacak. Bak reis yatıyor. Hop kar.
Köylerin hepsine gideceğim de sonra. Dediğim gibi köyün giriş çıkışlarında yani bir ortasında cami, giriş ya da çıkışında mezar var. Birisi ayrı herhalde küs. Bak. İsterseniz yine soralım. Var mı hiç derdi olan? Yok. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Ben hep soruyorum. Tüm dertsizler burada yatıyor. Derdi olan şükretsin. Ölümü hatırlasın. Yine de elindekine şükretsin. Yapacak bir şey yok. Neyse o. Bak kar. Ya bugün son günse diyorum. Nereden bileceksin? Hiç, hiç gerçek gibi gelmiyor değil mi? Çok enteresan yani. Bunlara da öyle geliyordu muhtemelen. Hiç ölecek gibi gelmiyor. Yaşlıya bile gelmiyor ki, benim onu kafam almıyor yani. Adam sekseninde ben de gencim diyor. Hani demişler ya böyle kayıya binmiş. Torun dede yedi yaşında, yetmiş yedi yaşında. Kayık sallanınca çocuk ben çok küçüğüm diye bağırıyormuş. Dede de ben de çok gencim diye bağırıyormuş yani. O hesap. Kar mı o yolun ortada, köpek mi? Azrail şakası yaptı bizimkiler. Bu on beş yirmi gün içinde dört kişi ölmüş köyde. Bizimkiler de İzmir'de. Çocuk bakıyorlar. <laughs> Köyden akrabalar şey diyormuş. Anamla babama. Ya biraz daha gelmeyin siz. Azrail buralarda dolanıyor diye. Şaka yapıyorlarmış. Ben komik buldum vallahi, bilmiyorum yani. Daha birini gömmeden öbürü ölüyor diyor akraba. Vallahi yol buzlu. Manzaraya bak. Bey amca! İçim üşüdü ya. Ay psikolojik karı gördükçe de üşüdüm yani. İyi, fena değilim de. Ecuk ayaklarım üşüdü. Kardan adam.
Yavaş gideyim de biraz yol tadı çıkartalım. Hem de güvenlik olur. Motorcu Can ya, gülerek gidiyor. Allah senden razı olsun. Oğlum ne güzel lan. Buraya vallahi şiir olur ha. Arkaya. Neymiş bu? Killik, Ağaçlı, Kabul Baba, Çamlıca, Çatlıbük, Tatlıbük. Biz buradan eve doğru gidelim. Vay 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 kar. Vallahi buz var yerde. on gün daha sonra fuck off. Nereden geçiyorum? Körekem. Sevgili Körekemliler. Aha. Ne yapıyorsunuz lan? Keretteler. Ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk. Ya bana söylüyormuş gibi. Hoş geldiniz Körekem diyor ama. Yani Körekem söyleyen kişi bana hoş geldiniz diyor. Ben de hoş bulduk diyorum. Ne diyeceğim yani?